Allahümme ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim. Rabbim Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin.
Amin, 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 amin.
An Enes'in radıyallahu anhu, Enes radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men âle cariyeteyni hatta tebluğa câe yevmel kıyâme. Her kim diyor iki tane kız çocuğunu, kız evladını yetişkinlik çağına gelinceye kadar güzel bir şekilde büyütürse ve terbiye ederse kıyamet günü diyor Peygamber Efendimiz, ben onunla beraber parmaklarını böyle birbirine sıkarak bunun gibi yan yanayım, beraberim.
Oh.
Peygamber Efendimiz. Neden? Çünkü kız çocuklarının değerli kardeşlerim ayrı bir yeri vardır. Cahiliye döneminde nasıldı? Kız çocuklarını diri diri gömüyorlardı değil mi? Ne sebebiyle? İşte onlara verilmeyen değer sebebiyle, işte yarın bir gün esir alınacak, biri kaçıracak, yüzümüz kara çıkacak, bu düşüncelerle, cahiliye adetiyle, cahiliye kafasıyla maalesef değerli kardeşlerim kız çocuklarına değer verilmiyor. Peki o zaman öyleydi. Şimdi hala var mı? Maalesef hala var kız çocuklar. Maalesef var.
Var, var.
Hatta cahiliye döneminde diyor ki bir kişiye kız müjdelendiği zaman yüzü kapkara olurmuş. Erkek beklediği için. Yüzü böyle kapkara olurmuş. Niye? Ama niye erkek olmadı? Şimdi ben ne yapacağım? Acaba büyüteyim mi? Acaba toprağa mı gömeyim? Şeklinde böyle bir cahiliye adeti değerli kardeşim. Peki İslam ne yapıyor? İslam kız çocuklarına, yine hadis gelecek inşallah. Eğer iki tane kız çocuğunu büyütürse Peygamber Efendimiz buyuruyor o kişi cennete girer. Sallallahu aleyhi ve sellem. Terbiye üzere büyütürse, onlara değerli kardeşim değer verirse. An Ayşe radıyallahu anha'da rivayet edildiğine göre Ayşe validemiz buyuruyor ki yanında iki kız çocuğu bulunan bir kadın gelerek bir şeyler istedi. Ben de evde hurmadan başka hiçbir şey bulamadım. Bir tane hurma verdim o kadına. Yanında da iki tane kızı vardı. Daha sonra o kadın o hurmayı aldı, yarıya böldü. Bir tanesini bir kız çocuğuna verdi, diğerini diğer kızına verdi.
Daha sonra da Peygamber Efendimiz geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de durumu anlattım. Ya Resulallah, bir kadın geldi, iki tane de kızı vardı yanında. Bir şeyler istedi, açlardı. Ben de bir tane hurma verdim. Ve diyor ikisi ikiye böldü. Bir tanesini bir tanesine verdi yarını, diğeri diğer kızına verdi. Kendi hiçbir şey yemedi. Onlara tercih etti. Hatta başka bir zamanda 3 tane hurma veriyor. Bir tanesini bir kız çocuğuna veriyor. Diğerini diğer kız çocuğuna veriyor. Bir tanesi kalıyor. Tam kendisi yemek üzereyken yine kızları istiyor. Onu da ikiye bölüp onlara veriyor. Bu durumu Peygamber Efendimiz'e anlattım. Daha sonra Efendimiz şöyle buyurdu. Menibtüliye min hâzihil benat. Bak özellikle her kim kız çocukları özelinde söylüyor. Her kim kız çocukları yüzünden bir sıkıntıya uğrar da onlara iyi bakarsa, onları iyi bir şekilde büyütürse bu çocuklar onu cehennem ateşinden koruyan bir siper olurlar. O kimse ahirette cehenneme girmez. Ne denir? Sen bu kız çocuklarına iyi baktın, Allah'ın emanetidir dedin, büyütene kadar baktın, evlendikten sonra yine bakmaya, kollamaya devam ettin. Onların ne sıkıntısı varsa sıkıntılarını bertaraf etmek için uğraştın. İşte senin cehenneme girmeme sebebin yetiştirdiğin bu kız çocuklarıdır denilir değerli kardeşim. Özellikle kız çocukları özelinde hadis-i şerifte öyle geçiyor. فَأَحْسَنَ اِلَيْهِنَّ. Onlara güzel davranması sebebiyle değerli kardeşlerim o kimse cehennemden azat edilir. An Ebi Şurayh radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allahümme inni uharricu hakka'z zayifeyn. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, iki zayıf kimsenin hakkını yemekten sizleri şiddetle sakındırıyorum. Aman iki zayıf kimsenin hakkını yeme konusunda dikkat edin. Kimdir onlar? El yetim. Birincisi yetim, ikincisi vel mer'e, kadın. Bu ikisi de değerli kardeşlerim hakkı yenme konusunda zayıftırlar. Kendilerini çok fazla müdafaa edemezler. O yüzden bu iki konuda ikisi hakkında aman bunların hakkını yemeyin. Bakın size bir örnek anlatayım. Bir soru geldi bize. Bir tanesi soruyor. Diyor ki hocam falanca çocuklar var. Bu çocukların anneleri babası bir kazada ölüyorlar, vefat ediyorlar.
Bu anne babadan kalan miras var. Ama çocukları da küçük. Bakın anne babanın malı var, mülkü var, çocukları da küçük. Bunların dayıları, amcaları ne yapmışlar? Anadan babadan kalan miras parayı işte onların hayrına gitsin diye, onlara yarasın diye gitmişler hayır kurumlarına, camiye, işte oraya buraya biz dağıttık diyorlar. Çocuklar da büyüyorlar. Yetimler büyüyorlar. Ya zamanında böyle böyle bir şey olmuş diyorlar. Bunun durumu ne? Yaptıkları doğru mu? Tabii ki yaptıkları hata. Allah muhafaza. Sen yetimlerin malını istediğin yere ver. Değerli kardeşim, istediğin hayır kurumuna ver. O yetimlerin malıydı. Anne babası vefat etmiş, onların hakkıydı. Senin o yetimlerin hakkını koruman gerekiyordu. Yani hayır işlediğini mi zannediyorsun? Değil mi?
Değil.
Sen hayır işlediğini mi zannediyorsun? Hayır yaptın. Öyle hayır mı olur? Ortada yetim var, küçük çocuk var, onların hakkı var. Ben gittim, işte bunlar onlar adına, ölüler adına hayır yaptım. O senin malın değil ki, hayır yapamazsın. Peki ne olacak? Onların malını ne yapıp ne edip vereceksin. Getireceksin o yetimlerin malını, değerli kardeşlerim, hakkını, kim hak ediyorsa o çocukların hakkıdır, onlara teslim edeceksin. Rabbim muhafaza eylesin değerli kardeşim. Yetim malı çok tehlikelidir. Muhafaza etmek lazım.
Zor değil mi?
Zordur. Zordur. Rabbim muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bu hadis-i şerifte Sad bin Ebi Vakkas'ın oğlu Mus'ab anlatıyor. Sad bin Ebi Vakkas ilk Müslümanlardan. İslam'a çok büyük hizmetleri olan bir sahabidir. Fakat Sad bin Ebi Vakkas savaşlara çok katıldığı, Peygamber Efendimiz'e çok yardım ettiği için ilk Müslümanlardan şöyle bir duyguya kapılıyor. Yani kendisinin üstün olduğunu, cihatlara katılıyoruz, savaş ediyoruz, mücadele ediyoruz gibi bir düşünceye kapıldığını oğlu söylüyor Peygamber Efendimiz. Ey Allah'ın Resulü, benim babam herhalde böyle düşünüyor. Diğerlerini biraz daha düşükte görüyor gibi deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hel tunsarun ve turzakun illa bi duafaikum. Allah size yardım ediyorsa, Allah size rızık veriyorsa bu aranızdaki zayıflar sayesinde değil mi? Zayıf olup da Allah'a ihlaslı olanlar sayesinde değil mi? İhtiyaç sahibi olup da Allah'a yalvaranlar sayesinde değil mi? Yani sizler rızıklanıyorsanız, Allah size değerli kardeşlerim yardım ediyorsa bunun sebebi değerli kardeşlerim aranızdaki zayıflar sebebiyledir buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam.
Yeni bir konuya geçtik. Kadınlara iyi davranmakla ilgili. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İstevsu bin nisai hayran. Kadınlara iyi davranmanızı emrediyorum. Eşlerinize, kadınlara genel olarak iyi davranın. Vasiyetimi tutun. Zira kadın kısmı Efendimiz buyuruyor kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri yeri üst taraftır. Eğer eğri kemiği doğrultmaya kalkarsan şiddetle, vurmayla, kırmayla o takdirde diyor kırarsın, düzeltemezsin. Düzeltin derken kırmış olursun. Kendi haline bırakırsan diyor o takdirde yine eğri kalır. O halde onlara iyi davranıp kadınlar hakkındaki tavsiyeme uyunuz. Bu değerli kardeşlerim daha çok bizler bunu tabii ki manevi anlamda, duygusal anlamda değil mi? Yani düzeltmeye çalışırsan kırılırlar. Belli bir ölçü iyi davranın. Önemli olan iyi davranmak. Bir de şu yönüne temas etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Özellikle mesela zincir marketler var değil mi? Orada ya da başka yerler var. Bu kızcağızlar, gencecik kızlar ağır işlerde çalıştırıyor. Kaldırma, yani ağır işler veriliyor kendilerine. Getirme, götürme. Normalde bunlar kızcağızların işi değil. Bunlar erkeklerin işi. Yani o yüzden değerli kardeşlerim böyle çalıştıranlar varsa böyle bir iş taksimi yapılmasında fayda var. Çünkü onlar geleceğin anneleri. Onlar o bünyeden er-rical kavvamun ayet-i kerimede erkeklerin daha kuvvetli olması buradan da kaynaklanıyor. Yani erkek çalıştıkça, taşıdıkça ne yapar? Daha güçlü olur. Erkeğin bünyesi budur ama kızların, kadınların bünyesi taşıdıkça onlar daha çok ezilirler, daha çok biterler. O yüzden çok denk geliyoruz. Böyle ağır işler yapıyorlar. Özellikle marketlerde o yükleri kaldırıyorlar, indiriyorlar. Halbuki ne yapılması lazım? Ağır işleri olmayan işte kasadır, oturmadır, hesaptır, bu işler onlara verilir. Erkeklere de kaldırma işleri verilir, düzeltme işleri verilir. O yüzden değerli kardeşlerim, evlatlarımızı, neslimizi koruyalım. Onları muhafaza edelim. Tabii ki zor zamanlarda öyle kolay değil. Öyle kirada olup da geçinmek öyle kolay değil. Bunu da değerli kardeşlerim hesap edelim inşallah.
Yine Abdullah İbni Zem'a radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim buyuruyor ki La yefrak müminun mümineten, bir kimse eşine kin beslemesin. Onun diyor inkerihe minha bir huyunu beğenmezse muhakkak ki insandır, biz de insanız, beğendiği bir huyu vardır. Yani eşinin falanca eksikliği sebebiyle şu kusuru var, bu kusuru var deyip beğenmemezlik yapmayın. Biraz da bardağın boş tarafı değil, bardağın dolu tarafına da bakın. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa muhakkak beğendiğiniz bir şey de vardır. Sizin de beğenildiğinizi, iyi biri olduğunuzu, eksiksiz olduğunuzu düşünürsünüz ama öyle değildir. Sizin de illaki eşinizin beğenmediği bir taraflarınız olabilir. O yüzden değerli kardeşlerim her zaman neye bakın? Her zaman güzel olan tarafa bakın. Amr İbni Ahvas radıyallahu anh'te rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ashabım, kadınlara iyi davranmanızı size vasiyet ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Zira onlar sizin idarenize ve himayenize verilmişlerdir. Allah'ın sizlere olan emanetidir. Kesin olarak bildiğiniz bir ahlaksızlık yapmadıkları takdirde onlar üzerinde zorbalık kurmaya kesinlikle hakkınız yoktur. Öyle vururum, kırarım, istediğimi yaparım, gücüm yetiyor diyemezsiniz. Eğer ahlak dışı bir harekette bulunurlarsa onlara nasihat edin. Ayet-i kerimenin ifadesinde değil mi? Onları yataklarında yalnız bırakın. Eğer bir türlü uslanmıyorlarsa vadribuhunne, dövün. Ama bunun emir babında değil bu değerli kardeşim. Çaresiz kaldım, artık hiçbir alan kalmadı ve ahlak dışı, ahlaksızlık yapmadıkları müddetçe diyor. Artık ahlaka yönelik bir şeyse o takdirde de başka hadis-i şeriflerde de yüze vuramazsın, şiddetli vuramazsın. Ama vadribuhunne var değerli kardeşim, onları cezalandırın. Şayet sizlere itaat ederlerse artık onlara zarar verecek başka bir şey yapmayın. Şunu bilin ki sizin kadınlar üzerinizde haklarınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır değerli kardeşim. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak vadribuhunne biz bazen okuruz. Yani sanki böyle bazı şeyler emir gibi. Hani namaz kılın gibi. Bu bir emir değil. Vadribuhunne emir ifade etmez. Onu yapmak zorundasın gibi algılıyorlar. Bunun durumları var. Yapmasan daha iyi. Neden yapmamak daha doğru? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, değerli kardeşlerim, böyle bir durum var mı? Efendimiz hiç eşlerine, kızlarına vurmuş mu hayatında? Vurmamış.
Vurmamış yani. Demek ki bu bir emir değil. Demek. Muaviye İbni Hayde radıyallahu anh'ta rivayet edildiğine göre Ya Resulallah, kadınlarımızın bizim üzerimizde hakkı nedir diye sordum. Şöyle buyurdu. Onlara yediğiniz ölçüde yedirmek. Ailenize yedirin, eşlerinize yedirin. Giydiğiniz seviyede giydirmek. Siz giyiniyorsanız eşlerinize de mağdur bırakmayın. Yüzlerine vurmamak, yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu kesinlikle söylememek. Yemeğin olmamış, kötü. Bir de hatta çirkin ama bunu söyleme. Bakın hadis-i şerifte buyuruyor. Ve değerli kardeşlerim, yediğinizden yedirmek meselesi mesela. Bazı insanlar var, çevresi var, böyle arkadaş çevresi var. Onlarla gider değerli kardeşim, yer içer. Kendisini böyle iyi göstermek için, bak ne kadar cömertim göstermek için hesabı da ben ödüyorum der. Ama iki tane, üç tane kendi ailesine gelince kendi ailesini öyle yedirmez. Kendi ailesine değerli kardeşlerim o şekilde bakmaz. Başkasına iyi davranır. Aman arkadaşımdır, iş ortamıdır, çevredir. Hep güler yüz, güler yüz, güler yüz. Ama eve gelince eşine bağırmaya başlar. Çocuklarına bağırmaya başlar. Herkese tahammül eder dışarıda. Herkese sabreder ama kendi çocuklarına gelince, kendi eşine gelince bağırmaya başlar. Onları hiç tahammül edemez. Niye? Çünkü bütün kredisini dışarıda kullanmış. Herkese gülmüş, herkese sabretmiş, herkese eyvallah demiş, kredisini tüketmiş, eve gelince en ufak bir şeyde eşine bağırır, en ufak bir şeyde. Ama Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Sizin en hayırlınız eşlerinize en iyi davrananınızdır. Sizin en hayırlınız değerli kardeşlerim çocuklarına, ailesine karşı en iyi davrananınızdır. Bakın bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Sadaka olarak Allah yolunda infak ettikleriniz sevaptır, değil mi? Dışarıda ihtiyaç sahibine verdikleriniz, yedirdikleriniz sadakadır, güzelliktir, sevaptır. Sizin kendi eşlerinize, kendi çocuklarınıza da vermeniz aynı şekilde sevaptır. Peki bunların arasında en iyi hangisidir? En büyük sevap da kendi eşine, kendi çocuklarına verdiğindir. Hem onları ihmal etmemiş oluyorsun, hem de onları değerli kardeşlerim Allah'ın sizlere olan emanetini korumuş oluyorsunuz.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir erkek eşini diyor yanına çağırır da eşi gelmezse geceliğin sabaha kadar melekler ona lanet eder. Bu hadis-i şerif Peygamber Efendimiz'den naklediyor. Buhari'de geçiyor. Şöyle insanoğludur. Her zaman belki değil mi değerli kardeşlerim, yorgun olabilir, sıkıntıda olabilir. İnsanoğlu sonuçta robot değildir ama evli olan bir kişi, özellikle erkek özelinde söylüyor değerli kardeşlerim, eğer ki bu durumda muzdaripse, sıkıntı çekiyorsa, harama bulaşma tehlikesi varsa, bu iş inada bindiyse, artık karşı taraf inatla onun ihtiyacını yerine getirmiyorsa o takdirde melekler lanet eder. Hiçbir sebep yok. Sadece inat sebebiyle, sadece sevmediği için, başka bir sebep yok. Bu şekilde olursa, çünkü değerli kardeşlerim bu şekilde başlarsa aile bozulur, aile dağılır. Rabbim değerli kardeşlerim aileyi korumayı muhafaza eylesin. Rabbim boşanmalar çok fazla. Maalesef çoluk çocuk çok ortada kalıyor. Çok boş sebeplerden ayrılıklar oluyor. Bununla ilgili çok sorular soruluyor. Ne olacak, ne edecek? Tabii ki sonuçta bir haram değildir. Evet, geçinemiyorsan belli bir yerden sonra ayrılık olabilir ama boş sebeplerden dolayı ayrılıp çocukların zor durumda kalması da öyle basit bir olay değildir. Rabbim kolaylıklar nasip eylesin değerli kardeşim. İbni Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kullukum ra'in. Hepiniz çobansınız. Hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Amir memurlarının çobanıdır. O da onlardan sorumludur. Başka yerde ne geçiyor? Yedirdiğinden yiyecek, giydirdiğinden kendi çalıştıranını da giydirecek. Yediğinden kendi çalıştıranını yedirecek, giydiğinden kendi çalıştıranı da giydirecek. Erkek ailesinin çobanıdır. Onlara bakacak değerli kardeşlerim. Kadın da evinin ve çocuğunun çobanıdır. Netice itibariyle hepiniz bir yerde birilerinden sorumlusunuz. Hiç kimse kendi başına değil. Herkes birilerinden sorumlu. Hepiniz idare ettiklerinizden sorumlusunuz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'te rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor.
لَوْ كُنْتَ آمِرًا أَحَدًا أَنْ يَسْجُدَ لِأَحَدٍ لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَنْ تَسْجُدَ لِزَوْجِهَا. Eğer diyor insanın insana secde etmesini emredecek olsaydım, kadının kendi eşine secde etmesini emrederdim. Hatta Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir de Efendimizin önünde eğiliyor. Bakınız eğiliyor. Bunun üzerine sahabe diyor ki ya Resulallah, biz şahit olduk. Yani deve senin önünde eğiliyor, ağaçlar bile sana secde ediyor. Sana asıl bizim secde etmemiz gerekmez mi deyince Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Aman ha, bana secde olmaz. Rabbinize ibadet edin, Rabbinize secde edin. Müslüman kardeşlerinize iyilik yapın. Bir kimsenin diğer kimseye secde etmesini emretmek isteseydim, kadının kendi eşine secde etmesini emrederdim. Şayet bir kadına kocası kendisini şu dağdan o dağa, o dağdan bu dağa taşımasını emretse, kadının bu emri yerine getirmesini beklerdim şeklinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eyyüme imra'etin mâtet zevcuha anha râzin dehalel cennet. Kocasını memnun ederek, tabii kocasını memnun ederek ölen kişi diyor cennetliktir. Tabii eş de eş olacak değerli kardeşim. Şimdi biz kadınların hakkını anlatıyoruz. Hemen sonrasında değil mi, erkeklerin bu sefer hakkı olacak. Aman kimseye muhtaç eyleme. Bizim de ama kadının da görevi var, erkeğin de görevi var. Ayrı ayrı başlıklarda almış. Diyor ki bir kadın kocasını memnun ederek gerçekten ailesine bakan, ailesine düşkün, İslam'ı yaşayan bir kocasını memnun ederek ölürse o kadın cennetliktir buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Değerli kardeşlerim, ailenin geçimiyle ilgili hadis-i şeriflere geldik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah yolunda cihat edilmesi için sarf ettiğim para, köle azat etmek için harcadığım para, fakire sadaka verdiğim para ve bir de aile fertlerinin ihtiyaçları için harcadığım para var ya, işte bunların içerisinde en çok sevap kazandıracak olan hangisidir? Bu saydıklarımızın içerisinde sizlere en çok sevap kazandıracak olan ailen için, çocukların için, eşin için harcadığın paradır. Değerli kardeşlerim, aman ha, dışarıda çevreme iyi görüneyim, İşte çok cömert desinler, şöyle adam desinler, güzel adam desinler derdinde olup da bütün emeğini, maddi imkanlarını dışarıya saçıp da değerli kardeşlerim ailesine, kendi çocuğuna, kendi eşine esirgeyen adamın yaptığı günah ona yeter. Hiçbir günah işlemesin ama kendi çocuklarını ihmal etsin, kendi eşini gözetmesin, onlara vermesin, dışarıya dağıtsın, ne kadar cömert ama kendi çocuğunu, kendi eşini gözetmesin, o günah var ya işte, o günah ona yeter değerli kardeşler. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum, ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı ateş, yakıtı değerli kardeşlerim ateşten olan, ateş olan cehennem azabından, yakıtı taş olan cehennem azabından koruyun diye Yüce Rabbimiz emrediyor. Rabbim ailesini koruyanlardan eylesin. Rabbim ailemizi, evlatlarımızı hiç kimseye muhtaç eylemesin. Rabbim evlatlarımızı salihlerden, salihalardan eylesin. Bilerek, bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı, kusurlarımızı dergâh hizmetinde affeylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.